Atabey nerede kaldınız merak ettim sizi. Yani biraz daha gelmeseydiniz evi arayacaktım.
Merak edecek bir şey yok usta, biraz dolaştım.
Taze çay yaptım, içer misin? Bir bardak getireyim mi?
Yok içmem, sağ ol. Atıf gibi bir adamı evde tutamazdım usta. Ben de ister miydim Feride'nin evden gitmesini? Belki de yanlış yaptım. Belki de bir an önce Feride'yi kolundan tutup eve getirmem lazım. Ama bilmiyorum. Artık neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilmiyorum.
Yani Feride kızımızı alıp getirirseniz babasını haksız görecek diye mi korkuyorsunuz?
Atıf'ı haklı görecek diye korkuyorum. Benim istediğim bir an önce Feride'nin Atıf'ın nasıl bir insan olduğunu öğrenmesi. Ben onu Atıf'tan kopartmaya çalıştıkça aşkı iyice depreşecek. Ben uzaklaştırdıkça kıymet kazanacak Atıf. Bu yüzden gitmesine izin verdim, anlıyor musun? O adama kör kütük aşık. Kalbi aklına oyun oynuyor. Yani o adamı haklı çıkarmak için içinde bin bir türlü bahaneler uyduruyor. Bir an önce gerçeği görmesi için evden uzaklaşması şart.
Feride kızımız uzak kalabildi diyelim Atabey. Peki siz kızınızdan uzak durabilecek misiniz? Babalar evlatlarından kolay ayrılamıyorlar Atabey. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Ayşen'den uzak kalmak için yalıya taşınan siz değil miydiniz? Hep Ayşen kızımızın size ihtiyacı var deyip dururdum. Anladığım kadarıyla Feride kızımızın da ihtiyacı varmış. Evlatlar kızarlar, küserler ama yaşları ne olursa olsun anne babaya ihtiyaçları vardır. Bunu bilir, bunu söylerim Atabey. Çetin Bey oğlum hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni bakayım buraya?
Babam burada mı usta?
Burada yukarıda yavrum.
Buradayım oğlum, yukarı gel.
Baba ablam nerede?
Baba ablam nerede dedim.
Çetin, benimle konuşurken sesini yükseltme.
Baba bak. Bugüne kadar benim ağzımdan tek bir kelime çıkmadı. Sana bir kez olsun karşı gelmedim. Ama şimdi beni dinlemen için sesimi yükseltmem gerekiyorsa burada avaz avaz bağırabilirim.
Çetin, konuşurken dikkat et.
Ablamın o itle gitmesine izin verdiğin için olabilir mi?
Ses tonuna dikkat et.
Başka türlü sesimi duymuyorsun ki baba. Ben sessiz sessiz konuştukça sen beni adam yerine bile koymuyorsun. Yalan mı?
Çetin, bunu nereden çıkartıyorsun? Sen benim için çok kıymetlisin. İkiniz de benim için çok kıymetlisiniz.
Ablamı geri getir o zaman baba. Dağılıyoruz. Parçalanıyoruz. Görmüyor musun? Bir şeyler yap artık.
Gitmeyi Feride istedi Çetin. Atıf yoksa ben de yokum dedi. Onlar evli.
Çünkü yalnız. Çünkü yalnızız baba. Ablam da ben de o kadar yalnızız ki tutunacak bir dal arıyoruz. Bunu görmüyor musun? Ne oldu baba? Şaşırdın mı? Artık küçük çocuklar değiliz. Ben de o liseli, aklı bir karış havada kendini bilmez çocuk değilim artık. Eğer bize biraz olsun değer veriyorsan ablamı geri getir baba. Dağılmamıza izin verme. Lütfen.
Atabey, iyi misiniz?
Bu hayatta en son isteyeceğim şey ailemin dağılmasıdır. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Atabey, anneler sevilen, babalarsa sonra da anlaşılanlardır. Babaların kaderi bu.
Feride gidelim kızım.
Baba ben hamileyim. Ben bu çocuğu aldırmayacağım ve babasını da büyütmeyeceğim.
Feride'nin yeri kocasının yanı. Gelmiyor.
Kocası mı? Hangi kocadan bahsediyorsun sen?
Ben bir baba olarak karımı çocuğumu korumak zorundayım. Ama siz torununuzun babasını kapı önüne koyuyorsunuz. Siz de bir babasınız Atabey.
Bana babalığı öğretecek en son insan bile değilsin sen.
Baba yapma ne olursun. Ne olursun ya.
Aşkım, aşkım hadi içeri girelim, üşüyeceksin.
Feride gidelim kızım.
Baba sen git, ben buradayım.
Feride. Feride hadi içeri girelim. Dinlen biraz.
Feride.
Baba.
Ata Bey, şimdi gidin isterseniz. Hamile ya, ondan tüm sinirleri ayakta. Yoksa kızınız sizi sever. Her kız babasını sever. Merak etmeyin, her şey yoluna girecek.
Siz merak etmeyin, gözünüz arkada kalmasın. Kızınız bize emanet.
Beni bu numaradan arayabilirsiniz.
Tamam.
Bir de bir şeye ihtiyacınız...
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Aklınız kalmasın, o bizim de kızımız. Biraz zamana ihtiyacı var.
Aç kalıp kuyruğu dik mi tutuyorsun kız? Niye almadın parayı?
Hadi kızım gidelim.
Atıf ne olacak baba?
Feride kızım, ben seni almaya geldim.
Olmaz baba.
Hadi kızım gidelim.
Gelmek istemiyor işte, görüyorsunuz. Zorla mı götüreceksiniz Ata Bey?
Sen benim muhatabım değilsin artık.
Hayır baba, muhatabın. Sen sevsen de sevmesen de o benim kocam ve çocuğumun babası.
Kızım gidelim, bunları evde konuşuruz. Hadi Feride.
Ata Bey, buyurun girin içeride konuşalım. Böyle kapı ağzında olmaz.
Aşkım. Üzülme ne olur.
Bir rahat bırak kızı Atıf. Ne oldu Feride?
Ben bir yüzümü yıkayayım.
Allah iyi misin? Aman Allah'ım sen koru. Gel otur. Otur. Bir şey oldu mu?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Baba kız arasında olur böyle şeyler. Her şey düzelecek. Her şey.
Senin plan fos çıktı yine. Ne yapacaksın şimdi?
Hı. Dur bakalım enişte. İhtiyar direniyor ama yola gelecek. Ben Feride ile evlendiysem o yalıya da tekrar geri dönerim.
Dönersin tabii. Dönersin de unutursun bizi. Hayırsız.
Hadi hadi. Kalk kahveye gidelim, sıkıldım. Giderken şu arabayı da al da azıcık millet havamız olsun bari.
İyi hadi.
Ulan sende de gram kadar akıl olsa bari ha. Böyle yağlı kapı bulmuşsun. Hiç.
Ne oldu Ata Bey? Niye apar topar geldiniz? Ne konuşacağız? Ne oldu Ata Bey? Ya Allah aşkına bir şey söyleyin.
Sana yaptığım en büyük haksızlık şimdi koynumda melekler gibi uyuyor işte. Kızımız Ayşen.
Fatih sen bir geç yanına, ben geliyorum.
Ata Bey?
Alo.
Alo Ata, neredesin? Ata cevap versene, neredesin?
Ayşe'nin yanındayım.
Biliyor mu her şeyi? Sen artık güzel güzel anlatırsın aşkınızın büyüklüğünü. Bir ara boş vaktin olursa da kızınla ilgilen. Olur mu? Feride düşük tehlikesi atlattı da. Ama boş ver. Sen Ayşen'le anasını yad et. Ben aranıza girmeyeyim şimdi. Meşgul etmeyeyim seni. Boş ver.
Alo. Alo Üftade.
Ne oldu Ata Bey?
Feride düşük tehlikesi geçirmiş.
Ne?
Evet.
Neredelermiş? Hangi hastanede?
Bilmiyorum. Fatih Üftade'nin yanındaydı.
Efendim Ata Bey. Feride gayet iyi, merak etmeyin. Şimdi eve geçiyoruz. Tamam.
Fatih başka bir şey söylemedi mi? Yoksa Atıf mı bir şey yapmış?
Bir şey söylemedi. Eve geçiyoruz sadece dedi.
Ne o, Feride açmıyor mu?
Kapalı.
Ha işte gördün mü? Senin kayınpeder esasla dalmış oğlum. Dayanmış kapıya, almış kızı götürmüş. Telefonu da kapatmış sen kıza ulaşamayasın diye. Ama bak, arabayı sana bırakmış. <laughs> Şişt. Ne yapacaksın şimdi?
Kolay değil. Benden kurtulmak o kadar kolay değil.
Nereye lan? Atıf!
Yavaş.
Feride. Kızım.
Bebeğimizi mi aldırdınız? Ne yaptınız karıma?
Sen ne arıyorsun burada hala?
Ata Bey.
Karıma ne yaptınız?
Ata Bey sakin ol. Sakin ol.
Hadi, hadi götür. Hadi Hadi.
Feride. Feride.
İçeri dedim Feride lütfen. Bana bak.
Karımı benden koparamayacaksınız. Onu benden alamayacaksınız.
Bana bak dedim. Senin o karım dediğin var ya, benim kızım. Canımın bir parçası. Düşük tehlikesi atlattı ve çok iyi bir bakıma ihtiyacı var.
Karıma ben bakarım.
Sen mi bakacaksın? Ha sen ha? <laughs> Nerede bakacaksın? O evde mi? Kızım ölüyordu. Sen neredeydin? Neredeydin? Defol git buradan. Yapıştın yakamıza.
Ayşen ne olur Atıf gelsin.
Feride şu anda senden ve bebeğinden daha önemlisi yok.
Eğer karını gerçekten seviyorsan, ki ben öyle olduğuna hiç inanmıyorum, şimdi şu anda burayı terk edip gidersin.
Tamam gidiyorum. Ama karım için, çocuğum için gidiyorum.
Mutlaka öyledir. Mutlaka. Tamam, Atıf gitti. Ayşen biliyor mu Ata? Ayşen biliyor mu dedim Ata. Yani kızın bu haldeyken sen büyük aşkının kızının yanındaydın ha. Bravo. Bravo Ata.
Ne yapacağım bilmiyorum Fatih. Atıf, Feride yetmiyormuş gibi Üftade. Galiba Ayşen'i biliyor. Pek emin değilim de.
Nasıl öğrenmiş ki?
Asuman'ın günlüklerini bulmuş. Ne kadarını okudu? Ayşe'nin benim kızım olduğunu biliyor mu? Biliyor ya da saklıyor mu? Nereye kadar okudu? Bana oyun mu oynuyor? Bilmiyorum. Neyse, dertlerimle seni sıktığım için kusura bakma.
Olur mu öyle şey? Keşke elimden bir şey gelse.
Atabey yemek hazır.
Hadi sen de gel Fatih.
Teşekkür ederim. Ben ablamı bekliyordum zaten. İşim bitince çıkarız değil mi?
Birazdan.
Nasıl istersen.
Burada beklememin bir sakıncası yoktur umarım.
Keyfine bak.
Peki Atabey ne yaptı? Tuttu mu sevdiği kadının elinden? Kimse karışamaz dedi mi? O benim aşkım dedi mi?
Atabey, taşları aldıktan sonra bir yardımcıya ihtiyacımız olacak galiba.
Ben mi? Yapmayın Allah aşkına. Ben ne anlarım taştan mücevherden falan.
Ama ben mücevher olacak taştan iyi anlarım Fatih.
Atabey emin misiniz? Ben bugüne kadar değil taş işlemek, elime bir altın yüzük bile almadım.
Oğlum biz de anamızın karnında öğrenmedik bu işleri. Eğer bir insan Atabey gibi bir ustanın eline düşmüşse zaten 10 güne kalmaz ustalaşır. <laughs>
Bak seni kandırmaya çalışıyorum. Evet, vakit geldi, benim gitmem gerek. Fatih, bu konuyu iyi düşün derim.
Güzel kızım nereye kayboldun öyle sen ya?
Atabey nerede?
Dedim ya işte taş alımı diye. Pek umudum yok ama neyse.
Niye?
Savaş Ataman kesin talip olacaktır taşları almaya. Tabii bizden çaldıklarını çıkaramadı ya. Ne yapacak? Çok acil bir şey çıkarması lazım. Onun için taşlar çok önemli. Ya biz olsa olsa bir yıl vade verebiliriz. Adamın eski müşterisiyiz ya. Hani diyorum belki Atabey'in hatırına. Tek duam o. Ama Savaş Ataman taşları almak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Bak görürsün. Tek korkum da o. Hadi hayırlısı.
Ayşen iyi misin?
Selim Bey.
Buyurun.
Atabey'in atölyesindeyim. Buraya gelebilir misiniz?
Bir problem mi var?
Gelince konuşuruz.
Hep ben suçluyum değil mi Ayşen? Hı? Hep ben! Atabey'le aranızda nasıl bir bağ var böyle? Nasıl?
Ayşen her şey yolunda mı?
Evet. Hemen gitmemiz lazım.
Nereye?
Adres buldum.
Sağ ol. Yolda anlatırım.
Ayşe Hanım, bunun çok doğru bir karar olduğunu düşünmüyorum. Dün size anlatmaya çalıştığım tam da buydu. Riskli yatırımlardan uzak durmak.
Ben kararımı verdim Selim Bey. Böyle olmasını istiyorum.
Peki. Ben uyarımı yapayım da.
Evet, taşların kalitesi ortada. Hepsinin işlenme onayını yönetim kurulu kararıyla çıkarttık.
Faik Bey, siz benim durumumu biliyorsunuz. Yıllardır birlikte çalışırız. Ama ben ancak bir yıllık bir vade yapabilirim.
6 ay.
Ayşe? Ayşe ne arıyorsun burada kızım?
İşi öğren demediniz mi? Atabey benim ortağım. Selim Bey de mali danışmanımız.
Buyurun lütfen. Atabey benim en eski müşterilerimdendir. Yıllarca beraber çalıştık. Ancak alımlarımız döviz bazında biliyorsunuz ve vade uzadıkça ben zarar edeceğim. Bu yüzden Savaş Bey'in 6 aylık vade teklifini kabul etmek durumundayım.
Ben peşin teklif ediyorum.
Ayşen yapma kızım.
Ayşen ne yapıyorsun?
İşi öğreniyorum. Rekabete giriyorum.
Ayşen yapma.
Maliyetler çok yüksek kızım.
Biliyorum. Satış bitti. Taşlar bizim.
Bu durumda Savaş Bey, kusura bakmayın, yapacak fazla bir şeyim yok.
Ben arabada bekliyorum.
Selim Bey, ödemeyi yapabilirsiniz.
Peki.
Sizi şöyle alayım, buyurun. Müsaadenizle.
Ayşen bunu neden yapıyorsun?
Neden? Gücü gücü yetene değil mi bu iş dünyası dediğiniz şey? Senin gücün Atabey'e yetiyor. Benim gücüm sana yetmiyor aslında Savaş.
Sormaya cesaretin yok. Değil mi Ayşen? Gerçek olsun istiyorum diyordun ya. Gerçekti. Ve hep öyleydi. Ama sen gerçeklerden korktuğun için yalanı yaşamayı seçtin. Beni benim yolumda vurmayı seçtin. Atabey'e sordun mu Ayşen? Hazırlıkları yapın. Nostaljiyi piyasaya sürüyoruz.
Neden böyle bir şey yaptın Ayşen? Atölyeden sonra neden ikinci kez savaşın karşısına çıktın?
Şimdi bunları konuşmak istemiyorum Atabey.
Sen bilirsin ama içimden bir ses senin konuşmak istediğini söylüyor. Yanılıyor muyum?
Yanılmıyorsunuz.
O zaman seni dinliyorum.
Sorması zor. Alacağım hiçbir cevap beni mutlu etmeyecek. Biliyorum. Korkuyorum. Ama ertelemek, yok saymak yapamıyorum artık Atabey. Bana ne olduysa söyleyin. Bana gerçekleri söyleyin lütfen. Siz anneme aşık mıydınız?